Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle bir bilet kuyruğu çizelim. Şöyle bir bilet kuyruğu olsun. Bu ne olsun? Kuyruğun başı olsun. Daha doğrusu bu sonu olsun hadi. Bu kuyruğun sonu olsun. Bu da başı olsun. Şimdi Zeynep gişeye daha yakın olduğuna göre Zeynep şurada bir yerde olsun. Zeynep. Elif ile Zeynep arasında kaç kişi varmış? 4 kişi bakın. Burada 4 kişi var. Şuraya isterseniz şöyle çubuk yöntemiyle 1, 2, 3, 4 kişi var. Sonra kim var arkadaşlar? Elif var. Hemen geldim buraya da Elif'i yazdım. Çok güzel. Çok rahat gidiyor bakın, dikkat edin. Elif baştan 15. sırada diyor bana. Şimdi baştan 15. sıradaysa Elif'ten önce demek ki yani şurada arkadaşlar bakın şurada toplam 14 kişi var. Doğru mu? Elif'in kendisi 15. kişi. Peki başka ne diyor? Zeynep sondan 14. sıradadır diyor. Zeynep sondan 14. sıradaysa bakın şurada yani şu kısımda dikkat edin. Ne olacaktır? 13 kişi olacaktır. Zeynep 14. Ondan önce 13 kişi olması lazım. Şimdi geliyorum diyorum ki 13 kişi varsa 1 bu, 2, 3, 4, 5. Demek ki şurada 8 kişi vardır bakın. Şu alanda 8 kişi vardır. Burada 14 ise bakın 14, Elif'in kendisi 15, 8 de burada 23 kişi vardır kuyrukta diyoruz. Bakın ne oldu? Tekrardan ele alalım. 14, Elif'in kendisi 15 veya Elif 15. direkt 15. diye düşündük. 8 kişi de ondan sonra var. Toplam 15 artı 8'den 23 cevabını bulursunuz. Fakat problemler eğitim setimizde hani 2000 soruya doğru giden eğitim setimiz vardı ya, orada çok kısa bir yol göstermiştim size. Neydi? Zeynep ne demiş? Sondan 14. sırada ama Zeynep gişeye daha yakın. Böyle bir şekilde bir ilişki vermişse bize yapmamız gereken şey şuydu. Diyorduk ki Elif'in sırası artı Zeynep'in sırası eksi, değil mi? Eksi 2 artı aradaki kişi sayısı. Aradaki kişi sayısı kaçsa artık. Buradan cevabınızı 23 olarak direkt hızlı bir şekilde yakalayabiliyorsunuz.